Sünnetin kökeni aslında çok eski. Milattan önce iki bin dört yüzlü yıllarda Antik Mısır'da yapılıyordu. Rahipler ve üst sınıftakiler arınmak için sünnet oluyordu. Daha sonra Yahudilikte Tanrı ile yapılan antlaşma işareti haline geldi. İslam'da ise sağlık ve temizlikle ilişkilendirildi. Antik Mısır'da ruhsal arınma için başlayan bu uygulama zamanla farklı dinler ve kültürler tarafından benimsendi. Yahudilikte kutsal bir gelenek, İslam'da ise sağlık ve temizlikle ilişkilendirildi. Ayrıca sünnet geleneği tüm dünyada sağlık açısından yaygınlaştı. Bugün bilim, sünnetin hijyen açısından bazı faydalar sağlayabileceğini kabul etse de, onun kökeni hala mistik ve gizemli zamanda kaybolan tarihsel sırlarla doludur. Zamanda Kaybolanlar kanalı ailemize hoş geldiniz. Sonraki içeriğimizde kadim sırlarla dolu bir ritüelin izinde sünnetin gizemini ele alacağız.